AC kenarımızın uzunluğu BC kenarının uzunluğundan 4 cm fazla. Yani BC uzunluğumuza x dersek AC uzunluğumuz x artı 4 cm. Buradan arkadaşlar bir tane DK çiziyorum. DK'mız da burası 90 derece olacak şekilde çizerseniz iki tane üçgenimiz var. İkisinde de arkadaşlar açılarımız 90 90, alfa alfa, dolayısıyla diğerleri de birbirine eştir. Demek ki buradaki KDC üçgenimiz de DBC üçgenimiz birbirine eş üçgenlerdir. Yani burası 4 cm. BC'miz x ise burada da KC'miz x'tir. Tamamı x artı 4 olduğuna göre AK'mız da 4'tür. Burası 90 derece. Dolayısıyla bu üçgenimiz arkadaşlar ikizkenar bir dik üçgendir. 180'den 90 çıkarırsanız 90 derece kalır. 2'ye bölerseniz buradaki A açısı 45, D açısı da 45'tir. Bize BCD'yi sormuş. Büyük üçgene bakarsanız büyük üçgenimiz burada ABC üçgeni. Açılarımız 45, 90 ve 2 alfa. Yine iç açıları toplamından 2 alfa artı 90 artı 45 eşittir 180'dir. Buradan 2 alfamız 45 derece, alfamız da 22,5'tir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Açılarımız birbirine eş. Bunlara alfa diyelim. AN'miz burada üçgenimizin iç açıortayı. Dolayısıyla iç açıortay teoremi uygulanabilir. Yani tabanlarımız 3'e 5 ise buradaki A açısının sağında ve solunda 3K'ya 5K'lık uzunluklar vardır. Çevremiz 24 demiş. Hepsini topluyorum. 3K, 5K artı 3 ve 5'in toplamı 24. Buradan 8K'mız 16, K dediğimiz değer de 2'dir. Bizim aradığımız AC uzunluğu yani 5K. K yerine 2 yazarsanız cevabımız D şıkkı. İki tane iç açıortayımız var. Bunlara alfa alfa, bunlara da teta diyelim. 5, 6, 7. BC'miz burada 6 santimetre. Bunları da kullandık. AE'nin DE'ye oranı sorulmuş. Şimdi burada A açısı arkadaşlar teta teta 2'ye bölündüğüne göre AD'miz iç açıortay. Kollarımız 7'ye 5 ise iç açıortay teoreminden burası 7K'ya 5K'dır. Sonrasında ne diyebiliriz? Şimdi alfa alfa olduğu için burada bir iç açıortaylık var. DE'mizin AE'ye oranı ya da şöyle yapalım. Taradığımız üçgende iç açıortay teoremi yaparsanız 7'nin 7K'ya oranı AE'nin DE'ye oranıdır. 7'ler giderse bu 1 bölü K'ya eşittir. Demek ki K'yı bulmamız gerekir.
Şimdi BC uzunluğumuz 6 cm dedik. 7K artı 5K'mız 6. 12K'mız 6 ise K'mız 6 bölü 12. Yani 1 bölü 2'dir. Yerine yazarsak 1 bölü 1 bölü 2, ters çevirip çarptığımızda cevabımız Denizli. Yukarıdaki verilere göre AE'nin AB'ye oranı kaçtır demiş. Şimdi burada öncelikle ADC üçgenine bakıyoruz. ADC üçgeninde FC'miz hem bir yükseklik hem de kenarı ikiye böldüğü için kenar ortay. Demek ki aynı zamanda bir açıortay. Yani ADC üçgenimiz ikizkenar bir üçgendir. Yani buradaki 8 santimetrelik AC uzunluğu DC uzunluğuna eşittir. Açıortay olduğu için de arkadaşlar bakın burası alfaya alfa. Şimdi büyük üçgene bakalım. ABC üçgenimizde üçgenimizi çizelim. Açıortayımız var. Açıortayımız burada EC uzunluğu. Burası alfaya alfa. AC uzunluğumuz 8. BC uzunluğumuz da 4 artı 8. Yani 12'dir. Burada iç açıortay teoremini uygularsanız burada AE diyelim buraya. AE'mizin EB'ye oranı arkadaşlar kolların birbirine oranı. Yani 8 bölü 12'dir. Dolayısıyla burası sadeleştiğinde 2'ye 3'tür. Buraya 2x derseniz EB'miz de 3x'tir. Yani AE'nin AB'ye oranı 2x bölü 2x artı 3x'tir. Bu da 2x bölü 5x'tir. Cevabımız Denizli. K noktası ve G noktası üçgenlerin ağırlık merkezi olduğuna göre GK'mız kaç santimetre? Şimdi ABC üçgenine bakalım. ABC üçgeninde ağırlık merkezi demiş. Ağırlık merkezi olduğuna göre kenar ortayların kesiştiği bir nokta. Yani bir tane buradan çiziyorum. Bir tane de KC'yi uzatıyorum. Bunların hepsi ne yapacak? Kenarları eş parçalara bölecek. Benzer şekilde ADC üçgenine gidiyorum. Burada da G ağırlık merkezi ise kenarları eş parçalara ayırıyoruz. Şimdi ağırlık merkezi olduğuna göre mesela ABC üçgeninde KE uzunluğumuz x ise BK'miz 2x. Sonrasında ADC üçgenine bakarsanız burası y ise kural gereği burası da 2y'dir. Şimdi BD uzunluğu demiş. BD uzunluğuna bakarsanız 3 tane x, 3 tane de y var. Toplamı 24. Her iki tarafı 3'e bölerseniz x artı y'miz 8 santim. Bakın zaten bizim aradığımız burada GK uzunluğu yani x artı y'dir. Cevabımız A şıkkı.
G noktası ABC üçgeninde ağırlık merkeziymiş. Buna göre kenar ortayların kesiştiği noktadır. Şimdi bizim aradığımız burada VB kenar ortayının uzunluğu. Burada arkadaşlar kenar ortayların kesiştiği nokta G olduğuna göre bu uzunluklar birbirine eşittir. Biz buradan bir tane de kenar ortay çizdiğimizde yine bu parçaların uzunlukları birbirine eşit olacak. Şimdi burada ağırlık merkezine göre arkadaşlar kuralımız neydi? 2 cm ise GC bunun 2 katıydı. GD'miz 3 cm ise AG'miz bunun 2 katı. Dolayısıyla ne oldu? Kenarlarımız 6'ya 4. Şimdi bu uzunlukları da bilmiyoruz. Bunlara da x diyelim. AGC üçgenine baktığımızda üçgenimizin kenarları 6 santimetreye 4 santimetre, hipotenüs 2x. Buradan arkadaşlar 6'nın karesi artı 4'ün karesi 2x'in karesi dersek 52 eşittir 4x kare. 4'e bölersek x karemiz 13. Yani x'imiz kök 13'tür. AGC üçgenimizde bakın bu açı 90 derece olduğu için muhteşem üçlü var. Burası da x'tir. Yani burası kök 13 birimdir. Kural gereği burası kök 13 birimse ağırlık merkezinden dolayı BG'miz de bunun 2 katıdır. Dolayısıyla bizim aradığımız buradaki VB kenar ortayımız 2 kök 13 artı kök 13'tür. Dolayısıyla cevabımız da B şıkkıdır. G'miz ağırlık merkezi olduğuna göre burada bir kenar ortaylık var arkadaşlar. Yani BD'miz DC'ye eşittir. Aynı zamanda buradaki AG'miz 10 ise DG'miz bunun yarısıdır. 5'tir. Taramış olduğumuz üçgen özel bir üçgendir. 3, 4, 5 üçgeni. Aynı zamanda arkadaşlar A açısı 90 derece olduğu için kenar ortay buradaki 3 parçayı da birbirine eşit olacak şekilde yazabiliriz arkadaşlar. 15, 15, 15 diyebiliriz. Yani AD'miz 15 çıktıysa DC'miz ve BD'miz de 15 olmalı. 15 santimetreden buradaki 3 santimetreyi çıkarırsanız da BD uzunluğumuz 12'dir. Cevabımız da Denizli. BD'miz CD'ye eşitse GK'mız kaçtır demiş. Şimdi büyük üçgenimize bakarsanız dik bir üçgen. BE'miz kenarı 2'ye bölmüş kenar ortay. Sonrasında AD'miz kenarı 2'ye bölmüş kenar ortay. Bu şekilde bir tane daha kenar ortay çizersek kenar ortayların kesişmiş olduğu G noktası ağırlık merkezidir. Benzer şekilde aşağıdaki BCG üçgenine baktığımızda yine kenar ortayların olduğunu görüyoruz. Bu şekilde tüm kenar ortayları göstermiş olduk. K noktası da arkadaşlar BGC'nin ağırlık merkezi.
Şimdi ağırlık merkezi olduğuna göre kuralımız 1'e 2 kuralıdır. Nedir yani? Burası 1x ise burası 2x. Sonra büyük üçgene bakarsanız büyük üçgende arkadaşlar G'miz ağırlık merkezi olacak. Yani GD uzunluğumuza biz ne dedik? X artı 2x'ten 3x. Burası 3x ise yukarıdaki uzunluk nedir? 6x'tir. 1'e 2 oranı var. Şimdi burada muhteşem üçlüyü de unutmayalım. Muhteşem üçlü neydi? Tepe noktamız burada 90 derece ise kenar ortayımız bakın ne bulduk? 9x dedik. Dolayısıyla buradaki BD'miz ve BC'miz de muhteşem üçlü gereği 9x olmalıdır. Yani hepsini topladığımızda BC uzunluğumuz 12 artı 12'miz 9x artı 9x'ten 18x'tir. Her iki tarafı 18'e bölersek x'imizi buluruz. Yani 6'ya bölerseniz buradan x dediğimiz değer 4 bölü 3'tür. Bizim GK dediğimiz uzunluk arkadaşlar burada neydi? Bakın 2x. GK eşittir 2x. Bu da 2 çarpı 4 bölü 3'tür. Cevabımız bu şekilde 8 bölü 3 ile Bursa. G noktası üçgenimizin ağırlık merkezi. Yani demek ki buradaki AG'den geçen AH'ımız kenar ortay. CD'miz de kenar ortay. Yani burası da 5 cm. AB'miz AC'ye eşit. Yani burası 10 cm ise yine AC'miz de 10'dur. İkizkenar üçgende AH'ımız hem dikme hem kenar ortay hem de açıortaydır. Sonrasında arkadaşlar burada bakın 90 dereceler var. Yani burada paralellik varsa benzerlik vardır. Taramış olduğumuz bölgede benzerlik var. Burası 5 birime 5 birimse BE'miz EH'a eşittir. XX diyebiliriz. Sonrasında kenar ortaylık var dedik. Bunlar birbirine eşit dedik. HC'miz de 2x'tir. Çünkü BH'ımız 2x birim. EC uzunluğumuz 9 birim. X artı 2x eşittir 9. X'imiz o zaman 3'tür. Şimdi son olarak AHC üçgenine bakalım. AHC üçgenimizde HC'miz 2x, yani 2 kere 3'ten 6 birim. Burası 90 derece. AC'miz de 10 cm. Bu üçgen arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenidir. 2 ile çarpılmış 6, 8, 10 olmuş. Yani bu yüksekliğimiz 8 cm. Şimdi burada G'miz kenar ortayların kesiştiği ağırlık merkezi olduğu için K'ya 2K'dır. Yani buradaki 3K'nın tamamı 8'dir. Yani 3K'mız 8 ise K'mız 8 bölü 3. Aradığımız AG uzunluğumuz da 2K idi. Bu da 2 çarpı 8 bölü 3'ten 16 bölü 3 santimetredir.
Burada sorumuzu çözmeden önce arkadaşlar 15, 75, 90 üçgenini hatırlayalım. Burada açılarımız 15, 75 ve bir tanesi de 90 derece olacak dik üçgenimiz var. Kuralımız şudur. Yüksekliğimiz burada h ise 90'ın karşısındaki BD uzunluğumuz 4h olur. Şimdi buradan bir dikme çizerseniz 90 derece. Burası ne oldu? 15, 75, 90. 90'dan çıkarırsak burası 15, 90. D açısı da benzer şekilde 75. Şimdi taramış olduğumuz bu üçgende yüksekliğimize h dersek, bakın tabanımız 4h olacak dedik. 4h 10 ise h 2,5'tir. Şimdi buraya da t diyelim. Şimdi sırada CTA üçgeni var. CTA üçgeni dik bir üçgen. Kenarlarımız 5 birime h birim. Burası da 90. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? 30 60 90 üçgenini hatırlayalım. Dik üçgende burada kenarlar arasında 1'e 2 oranı varsa bu 30, 60, 90 üçgenidir. Bizim aradığımız açı zaten buradaki C açısıydı. Cevabımız bu şekilde C şıkkıdır. AB kenarımız AG üzerine katlanmış. Dolayısıyla bu açılarımız aynı. AG'miz AB'ye eşit. Sonrasında BD uzunluğumuz GD uzunluğunun aynısı. Şimdi burada arkadaşlar G'miz burada ağırlık merkezi olduğuna göre kenar ortayların kesiştiği noktadır. Yani buradan DC'miz de 8 olduğuna göre T noktası BC'yi iki eş parçaya böler. Sonrasında ağırlık merkezi dediği için GT'miz 1K ise GA'mız 2K'dır. Burası da benzer şekilde 2K. Burada bakın alfa alfa var. Yani burada ABT üçgeninde iç açı ortay teoremini uygulayabiliriz. Yani açılarımız aynı ise kolların birbirine oranı tabanların birbirine oranına eşittir. 2K'yı 3K'ya bölersek 2'ye 3'tür. Yani burası 2x ise DT'miz de 3x'tir. 2x dedik. Burası da 3x. Sonrasında kenar ortay dediği için BT'miz CT'mize eşittir. 2x artı 3x 5x olduğu için bu da 5x'tir. Şimdi DC uzunluğumuza bakarsanız 3x artı 5x eşittir 8'dir. X değerimiz 1'dir. Bizim aradığımız GD uzunluğu. GD uzunluğumuz da BD uzunluğumuz birbirine eşit. Bunlar da 2x'tir. 2 çarpı 1'den cevabımız Bursa.
H noktası üçgenimizin diklik merkezi. Demek ki buradaki 3 açımız da 90'ar derece. Burada 90 artı 20'den 110 derece gelir. 180'den 110'u çıkarırsanız H dediğimiz bu açı 70 derece. Ters açıdan burası da 70'tir. Bizim aradığımız DBC açısı. Yani buradaki alfa. Burası da 90 derece olduğuna göre iç açıları toplamından alfayı bulabiliriz. 70, 90 ve alfanın toplamı 180'dir. Alfamız buradan 20 derece gelir.